Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün muhteşem değişik bir video çekiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bol bol like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi videoya geçiyoruz.
A few moments later.
Bu olmadı ki.
Şimdi nasıl olacak?
Bir. İki. Üç. Bir. İki. Üç.
Karıştır sayıları karıştır.
İki. İki. Bir.
Unuttum valla.
Üç. İki. Bir. İki. Üç.
Kafama sürttü.
İki. İki.
Oğlum.
Evet. Bana mı geldi?
Engin Ya en gibi bana oldu oğlum lan ya.
Engin en son bilerek vurdu.
Oğlum boş ver ben iki diyorum boş ver duruyor böyle. Baksana.
Şu çalıyı kırın şu takılıyor defa.
E, Emin abi diyor Emin abi kalkmıyor uyuttum diyor.
Valla. Arkadaşlar
Bu video olmadı.
Oğlum sana mı çarptı bana mı çarptı?
sizleri çok seviyoruz. Bugünlük böyle oldu. Bol bol like atıp abone olmayı
Kendinize iyi bakın.
Beğenin.
unutmayınız ha.
Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Evet Ahmet'in gözlerine bu sefer de su fışkırıyor.
Aynen. Gözümde kırmızı fışkırıyor. Kırmızı.
Tamam.
Baba
Aynen aynen. Arkadaşlar like atmayı unutmayın sizleri seviyoruz.
bak şerefsiz nasıl bilerek attı bak.